Gönüllülük yaygınlaştıkça bireyciliğin azalmasını, insanlığın aslında tek bir aile, dünyanın ise ortak evimiz olduğunu fark edilmesini umut ediyorum. SıfırAtık felsefesini iklim krizinin çözümünde önemli bir adım olarak görüyoruz. Hepimiz gelecek nesillere iklim mülteciliği ile sınanacakları bir dünyayı miras bırakmaya hakkımız olmadığının bilincindeyiz. Uluslararası hukukun ve insani değerlerin din, dil, ırk, etnik köken ayırmadan bütün insanlık için geçerli olduğu bir dünya gerçekten kurtarılmaya değer olacaktır.